Baba. Baba ben nereye gideceğimi bilemedim. Benim güvenebileceğim, inanabileceğim hiç kimse kalmadı. Keşke D N A testinin sonucunu saklamasaydın benden. Seninle birlikte öğrenirdik. En azından ben senin omuzlarında ağlardım. Benim artık gidecek hiçbir yerim kalmadı. Yuvam yok. Ailem yok. Bana herkes senin iki tane annen var diyor ama aslında hiç yok. İnsanın inanmadığı, güvenmediği annesi nasıl olsun ki? Hatırlıyor musun? Sen bana eskiden küçük anne derdin. Sen annenin annesi oldun kızım derdin. Ben de anlamazdım. O zamanlar arkadaşlarımı izlerdim. Onlar anneleriyle beraber güler, şakalar yapar. Hatta kavga ederlerdi. Annelerinin suratlarına kapıları çarparlardı. Onların yerine ben korkardım. Anneniz size kızmaz mı derdim. Onlar da benimle dalga geçerdi. Aman ne olacak? Sonuçta o benim annem derlerdi. Benim annemle hiçbir zaman böyle bir ilişkim olmadı ki. Ama ben artık nedenini anlıyorum. Ben zaten hiç olmayacak bir şeyi zorlamışım. Hep kendimde hatayı aramışım. Hep kendimi suçlamışım ben.
Ama artık ayakta duracağım. Yıkılmayacağım. Sen bana ne dediysen onları yapacağım. Senin kızın artık kimsenin oyununa gelmeyecek baba. Ve herkese yaptığının bedelini ödetecek. Merak etme baba.